Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle biliyorsunuzdur ki Toca Boca'ya böyle bir tane Peki Caddesi'ndeyiz şu an aslında. Bunu biliyorsunuzdur. Bir tane lise var zaten, o buradayız. Şimdi size burada gizli bir sır var. Size onu göstereceğim. İkinci katta olduğumuzu haberiniz olsun. Burada falan sırlar yok ama buradan alacağız bir şey. Şimdi beden eğitiminin odasından, yani eşyalar odasından şöyle bir yer var, fark ettiniz mi? Şurada bir açıklık var arada, fark ettiniz mi orayı? Ben bu sırrı aslında çoktan çözdüm. Şimdi en baştan kapattım. Buraya dokunun. Bakın burada bir kart getirdiğini göster. Aslında bunu arkadaşlar hiçbir yerden görmedim. Buradaki kart şeklini buldum. Şurada bir şekil görüyorsunuz ki bu şekilden bu lisede bayağı var. Kolaylık olsun diye siz burada falan var mı? Yokmuş. Burada bir tane çocuk olacak aslında. Neymiş? Neyse. Burada bir tane çocuk olacak aslında. Onun çantası. Durun arkadaşlar, bir bulmaya çalışayım. Belki buradadır. Bu böyle duracak arkadaşlar. Burada bir tane çocuk duracak. Çocuğun çantası. Çocuk çantana bakabilir miyim? Bak bak. Hadi ben gidiyorum. Çocuk çantası unut. Neyse. Bu çantanın içinde bir kart görüyorsunuz ki. En kolay yer arkadaşlar burası. Allah, peçete çıkartmıyor. En yakın olan buraya, çok aşağı öne gitmeyelim diye görmüşsünüzdür. Ay, kapağı açıyorum ya. Dolapları da kapat. Sonra gidiyorsunuz. Bu kartın şekli de aynı oradaki yere benziyor, fark ettiyseniz değil mi? Bakın. Durun arkadaşlar, pek o gösteremedim. Bir daha kapatayım. Bakın şimdi arkadaşlar. Bunu okutun böyle. Alın size gizli yer.
Allah. Pardon arkadaşlar. Dünyalar kadar özür dilerim. Burada böyle kedi var burada. Şurada da bir kuş var. Burada kola var sonra. Burada 3 tane Mentos var. Burada da şu var. Bu ne anlamadım. Bir dakika. Bu sırrı galiba ben buldum arkadaşlar. Bir sır daha bulmuş olabilirim. Şu kartımızı ama şuraya bırakalım. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Bir sır bulmuş olabilirim. Şu anda ilk defa keşfediyorum. Şunları fark ettiniz mi? Bu var. Bir dakika, bir çantaya ihtiyacımız var arkadaşlar şu anda. Ha, şuradaki çantayı alalım. Şunları bir koymamız gerekiyor şu an. Bir aceleci bir sır bulmuş olabilirim. Çünkü elmaslardan galiba bir tane koyacağız. Üçüncü katta da vardı sanki, yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar burada da kart var. Kart var. Buradaki karttan da bulabilirsiniz. Buradaki odadan. Temizlik odası. Dan da bulabilirsiniz. Orada yoksa. Burada yes no var. Peçete varmış burada. Sanki burada vardı ya. Burada da yok. O zaman arkadaşlar hepsi birinci kattadır demektir. Arkadaşlar şuradaki masayı çizmişler ya. Niye çizmişlerse. Şurada ben bir şey mi gördüm? Bunlarda bir şey sır falan var mı? Bakayım. Yokmuş. Arkadaşlar. Ay gece yaptık. Neyse arkadaşlar. Baktığıma göre anlaşılan hepsi birinci kattadır demektir. Çünkü burada hiç bir tane yok. Burada var mı? Bunları böyle içine koyacağız. Bir tane yeşil buldum. Bunun devamı yok mu? Yok. Burası da kızımın dolabı.
Aynası varmış bir de. Gözlük ne alakaysa. Bakayım. İşte burada yeşil de var. Bakayım. Bu ne? Aa, bu ne? Kızlarımın tahtasında. Kızımın tahtasında ne varmış? Bu ne ya? Şöyle tik falan atayım. Neyse. Bu dolaplara baktık. Burası boş, burası boş. Burada falan var. Mentos varmış. Allah. Patladı. Bir tane içesim geldi. Bu dolapta ne? Neler varmış ya. Kimin dolabıysa artık. Ben dolabını karıştırmayayım bari. Burada altın arıyoruz. Yok bu dolapta. Kola falan yok mu ya? Bunlar ne ya? Defteri var burada. Şu ev, şu şeyleri bir bulamadık. Bu odada falan mı? Mentoslar var. İlginç. Bu ne? Böyle bastım. Aa arkadaşlar, bu da bir aslında krampet olmuş. Fark ettiyseniz. Bu bir krampet olduğu çok belli. Bunlar ne alakaysa. Ne yapıyorsun? Allah'ım, bu hoca mı kızıyor? Yoksa başka bir şey mi? Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor? Ne oluyor? Yam yam. Evet. Şimdi sırlar ortaya çıkacak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dolaplarımızdan niye eşyalarımızı alıyorsun? Hı? Niye? Size sır. Büyüklerinize saygılı olun. Ben bu okulda şu anda bir anneyim, farkında mısınız? Ne? Terbiye öğretmemişler size. Terbiye vermemişler. Bakın bir de bu bir YouTube videosu, sizi görsünler. Çok iyi olmuş değil mi? Olmamış. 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 Bize niye karışıyorsun bir de sen? Sen niye uykulusun o zaman? Aa. Özür dileriz. Tamam. Kabul ediyorum. Hadi hoşçakalın. Alın size Mentos. Senin kız arkadaşın mı var bakayım? Şuna patlaması ne güzel, kola içeyim bari. Leziz. Daha var mı? Galiba hazır. Hadi bakalım. Bunun içine hiçbir şey girmiyormuş ki arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. Kendimi kandırmışım. Arkadaşlar ben çıktım bu okuldan valla. Arkadaşlar bu videomuzda bir sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.